Arkadaşlar bugün Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda yer aldığı savunma cephelerinden Irak cephesindeyiz. Hemen şöyle bir başlığımızı atalım. Irak cephesi diyelim ve başlayalım. Şimdi Irak cephesinde neler oldu ya da Irak cephesinde biz neden savunma yaptık? İngilizler bu cephede bize niye saldırdı? İlk önce ona bakalım. Arkadaşlar bir kere Irak kim niye saldırmak istiyor her defasında? Petrol için saldırmak istiyor. Irak o dönemde kimin toprağı? Osmanlı Devleti'nin toprağı. Dolayısıyla da biz hemen ilk önce şu cephenin açılma nedenlerine bir bakalım. Açılma nedenleri diyorum. Şimdi bu cephede özellikle İngilizler Irak petrol bölgelerine hakim olmak istiyorlar. Bir taraftan şurada Irak petrol bölgelerine hakim olmak, bir taraftan da İran'daki petrol bölgelerine hakim olmak. Dertleri bu adamların. İlk önce onu yazalım. Birincisi Irak petrol bölgelerine hakim olmak. Irak petrol bölgelerine hakim olmak. İkincisi İngilizlerin istediği şey şu. İngilizler buradan çıkartma yaparak Türk kuvvetlerini çevirecekler. Ardından şurada da Çarlık Rusya var. Çarlık Rusya da gelecek. Türk kuvvetlerini Kafkaslardan çevirecekler. Dolayısıyla iki kuvvet birleşip Türk kuvvetlerini imha edecekler. Dertleri bu. Adamların planları bu. Aynı zamanda İngiltere bu bölgeden Çarlık Rusya'da karadan yardım gönderecek. O zaman Çarlık Rusya'nın İngiltere ya da şöyle söyleyelim, İngiltere ve Fransa'nın yani İtilaf devletlerinin Çarlık Rusya denizden yardım göndermek için açtığı cephe Çanakkale cephesi, karadan yardım göndermek amacıyla açtığı cephe Irak cephesi. Hemen şöyle yazıyorum. Çarlık Rusya'ya karadan yardım göndermek. Çarlık Rusya'ya karadan yardım göndermek. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki arkadaşlar sadece Irak cephesinde İngiltere'nin amacı bu değil. İngiltere aynı zamanda Hindistan'ın da güvenliğini sağlamak istiyor buradan. Çünkü Türk kuvvetleri Irak üzerinden bir bakacaksınız İran'a girecek. Kafkaslardan ardından İran, ardından bir bakacaksınız Hindistan'ı tehdit etmeye başlayacak. İngiltere aslında bunu da engellemeye çalışıyor bir bakıma. Dolayısıyla da biz İttihat Terakki döneminde İngiltere'nin yanında savaşa gireriz, İngiltere bizi yanında savaşa alır düşüncesiyle Basra'da, şurası Basra bölgesi oluyor zaten. Basra Körfezi. Şu Basra Körfezi'nde biz bazı üsleri vermişiz kendi elimizde. Dolayısıyla da İngilizler biz karşılarında savaşa girince zaten buradan Çıkartmayı yapmaya başlıyorlar. Cephenin komutanı başlangıcında Cavit Paşa. Cavit Paşa bu bölgede sınırlı kuvvetlerle savaşıyor. İngilizlerin buraya yaptığı yığınaktan dolayı da özellikle Basra kaybediliyor. Basra'nın kaybedilmesi üzerine şu Basra bölgesi kaybedildi arkadaşlar. Basra'nın kaybedilmesi üzerine Cavit Paşa bu bölgeden alınıyor. Cepheye Süleyman Askerî Bey, Teşkilat-ı Mahsusa'nın çok önemli adamlarından bir tanesi. Süleyman Askerî Bey tayin ediliyor. Süleyman Askerî Bey 1915 yılında İngilizlerle yaptığı, ki İngilizleri Basra'dan çıkarmak istiyor kendisi, Şuayyibe Savaşı'nda yeniliyor. Bu yenilgi gururuna dokunuyor ve ondan dolayı da intihar ediyor arkadaşlar. Şuayyibe Savaşları'nda bizzat yenildiği için intihar ediyor. Kendisi bu şekilde hayatına son veriyor. Hemen şöyle yazalım. İngilizlere yenildik. Bu cepheye daha sonra Sakallı Nurettin Paşa diye bildiğimiz bizim Nurettin Paşa gönderiliyor. Nurettin Paşa özellikle İngiliz kuvvetlerini Selmanı Pak'a kadar olan bölgede çekiliyor. Selmanıpak dediğimiz bölgede. Selmanı Pak'ta İngiliz kuvvetlerine bir savunma hattı oluşturuyor İngiliz kuvvetlerine karşı. Ve Selmanıpak denilmesinin nedeni de söyleyeyim size arkadaşlar. Çok önemli sahabe efendilerimizden bir tanesinin türbesi var burada. Selmanı Farisi Hazretlerinin. Türk askerleri onun da ruhaniyetine güvenerek kendileri zafer sözü veriyorlar. Ve bunun sonucunda özellikle Selmanı Pak'ta müthiş bir Osmanlı zaferi kazanılıyor. Evet, Selmanıpak Zaferi. Selmanıpak Zaferi. Gene 1915'te. Bu cephede Alman komutan da var, Goltz Paşa. Ancak o sağlık sorunlarından dolayı bu cephede çok fazla bulunamıyor. Zaten geliyor, hastalanıyor. Selmanıpak Zaferi'ni kazanan Nurettin Paşa kuvvet olarak kendisine takviye kuvvetler olarak Halil Kut Paşa geliyor. Selmanıpak Zaferi'nde İngilizleri Selmanı Pak'ta yenilgiye uğrattık. İngilizleri yenilgiye uğrattık. Halil Kut Paşa bölgeye geldi ve İngilizleri, İngiliz devletinin bizzat önemli generallerinden Hindistan bölgesinde de meşhur General Townshend. General Townshend kuvvetlerini Kuttü'l Amare denilen bölgede 1915'ten itibaren kuşatma altına alıyor. Bu kuşatma harekatıyla birlikte Kuttü'l Amare denilen bölgede İngilizleri bir sene boyunca kuşatıyor. İngiliz kuvvetlerini o bölgede kurtarmak için General Aylmer denilen bir general her ne kadar uğraşsa da başarılı olamıyor.
Halil Kut Paşa bizzat Kuttü'l Amare'de İngiliz kuvvetlerine üst üste darbeler vuruyor. Hem onları kuşatma altında tutuyor hem gelen İngiliz birliklerini bizzat bozguna uğratıyor. İşte Kuttü'l Amare'de İngilizler on binlerce askeriyle General Townsend'la beraber esir alınıyor. General Townsend o günlerle ilgili anılarından bahsederken bana o gün cehennemi mi yoksa Kuttü'l Amare'yi mi sana verelim deseler ben cehennemi tercih ederdim diyor da yani işte sen cehennemin nasıl bir yer olduğunu bilmiyorsun, ondan konuşuyorsun öyle. Kuttü'l Amare zaferi. Amare zaferi. Evet. Bu zafer Türk tarihi açısından çok önemli arkadaşlar. 1916 yılında kazanılan bu zaferle birlikte Halil Paşa Kut Bayramı'nı ilan ediyor. Daha sonra NATO kapsamına alındığımız için 1950'li yıllarda bayram olarak kutlamıştık biz bunu. Daha sonra İngiltere diyor ki bizi çok rencide ediyor bu olay diyor. Ondan dolayı kutlamayın diyor. Biz de kutlamayı kesiyoruz. İngiliz kuvvetlerini Halil Kut Paşa esir aldı. Halil Paşa'nın soy ismi zaten buradan geliyor. Gene bu cephede Ali İhsan Sabis Paşa var. Ali İhsan Sabis'in soy ismi de buradan geliyor. Dolayısıyla da birçok o dönemki komutanın arkadaşlar soy isimleri bulundukları bölgelerde kazandıkları zaferlerle ya da kazandıkları başarılarla ithaf ediliyor. O bölgede savaştığı için de o bölgede kendilerine soy isim verilmiş. Hatta bunu da KPSS'de sormuşlar. Alan bilgisinde sormuşlar. Kuttü'l Amare zaferinden sonra peki biz ne yaptık arkadaşlar? Ne yazık ki bölgede çakılı kaldık. İşin daha kötü tarafı da Halil Kut Paşa esirlerin götürülebilmesi için İngiliz komutandan kömür istiyor. İngiliz komutan diyor ki sizin gibi centilmen bir diyor komutanla savaştığım için gerçekten mutluyum ama diyor savaş şartlarındayız, bu mümkün değil diyor. Yani bir de böyle bir durumumuz var. Bizim Osmanlı kuvvetleri bölgede çakılı kalıyorlar. Çakılı kalınca otomatikman ne oluyor? İngilizler 6 ay sonra saldırıya geçiyorlar. Hiçbir mukavemetle karşılaşmadan Kuttü'l Amare'yi alıyorlar. Ardından Bağdat'ı ele geçiriyorlar ki Bağdat bizim bizzat deyimler, söyleyişlerle hatırladığımız ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz. Yanlış hesap Bağdat'tan döner. Sonra sonra Bağdat bulunur gibi. Çok önemli medeniyet şehirlerimizden bir tanesi Bağdat elimizden çıkıyor arkadaşlar. Çünkü buraya takviye kuvvetler gönderilmiyor. Kendimiz saldırsak belki İngilizleri Basra'dan sökebileceğiz ya da zaman kazanacağız ancak olmuyor. Bağdat elimizden çıkıyor. 6 ay sonra İngiliz kuvvetleri Bağdat'a kadar geliyorlar ve Musul'a kadar olan bölgeyi işgal ediyorlar. Musul'da Ali İhsan Sabis Paşa ciddi anlamda mukavemet gösteriyor. İngilizler Musul'u 1. Dünya Savaşı'nda değil Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra işgal edebiliyorlar.
Dolayısıyla da arkadaşlar Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra da Ali İhsan Sabis Paşa'nın burada direnişi de devam ediyor. Onu da belirteyim. Uzun süre direnmiş. Kendisiyle ilgili tutuklama kararları falan çıkıyor ama buna rağmen direnmiş kendisi. Ne oldu bu cephede? Biz Basra, Bağdat, Necef, Kerbela gibi bölgeler elimizden tamamen çıkıyor. Kaybedildi. İngilizler Musul'a kadar olan bölgeyi işgal ettiler. Bölgeyi işgal ediyorlar. Şimdi arkadaşlar ben burada şunu söyleyeceğim. Biz Irak cephesinde özellikle Musul'a kadar İngilizler geldiler. Musul Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İngilizler tarafından işgal edilen bir yerdir. Onun içindir ki Misak-ı Milli belgesinde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı tarihte işgal edilmemiş Türk toprakları ayrılık kabul etmez bir bütündür. Parçalanamaz diyor. Yani Musul ondan dolayı Misak-ı Milli sınırlar içerisinde bulunuyor. Çünkü Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan önce işgal edilmemiş, sonra işgal edilmiş bir yer olarak. Irak cephesinde arkadaşlar zaferlerimizle, yenilgilerimizle baktığımız zaman kazandığımız zaferlerle önemli bir cephedir. Sakallı Nurettin Paşa, Ali İhsan Sabis Paşa, Halil Kut Paşa gibi çok önemli paşalar burada önemli zaferler kazanmışlar. Süleyman Askerî Bey Şuayyibe Savaşlarında yenildiği için bizzat intihar etmiş. Bu gibi birçok hadise Irak cephesinde var olan hadiseler. Peki İngiltere Çarlık Rusya'ya karadan yardım gönderebildi mi? Hayır. Irak petrol bölgelerine hakim olabildi mi? Evet. Hindistan'ın güvenliğini sağlayabildi mi? Evet arkadaşlar. Rus kuvvetleriyle Kafkaslar'da birleşip Türk kuvvetlerini imha edebildi mi? Hayır. Çünkü Ruslar artık savaşın sonlarına doğru biliyorsunuz 1917 yılında Bolşevik ihtilaliyle Rusya'da Çarlık rejimi yıkılacaktır. Yerine Sovyet rejimi kurulacaktır. Dolayısıyla da Rusya ile bu birleşme, Türk kuvvetlerini imha etme politikası başarılı olamayacaktır. Ancak İngiltere Irak'ta petrol bölgelerine hakim olarak amacına ulaşacaktır. Arkadaşlar Irak cephesiyle ilgili söylememiz gereken önemli noktalar bunlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir de özellikle sizden şunu istiyorum. Videoları sonuna kadar dinleyin. Çünkü oluyor bir yerden bir yer kaçırdığınız zaman bunu bir daha geriye alma şansınız olmayabilir. Bir yerin kısa bir parça, kısa bir kesit izleyerek arkadaşlar tarihte bu şekilde olaylar bağlantısını bilmeden hareket edemezsiniz. Dolayısıyla da cephenin her yönünü, cephenin her türlü özelliğini bilmek zorundayız. Ben burada cephe komutanlarını sözlü olarak ifade ediyorum.
Bunlar normalde önemli mi hocam? Tabii ki önemli arkadaşlar. Yani adam mutlaka bize bunlardan bir şeyle ilgili soru soracaktır. Kuttü'l Amare sorulmadı. Uzun sürede beklendi sorulması için, sorulmadı 1916. 2016'da çok herkes bekledi 100. yılı diye. Sorulmadı. Ancak sorulabilir mi? Sorulabilir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere Allah arkadaşlar. Allah'a emanet.